Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları altı yüz altmış üçüncü Gece. Hükümdar garibin durumunu puta sormak üzere mabede girip de putunu bulamayınca vezirini öldürmüş. Hükümdarın askerleri yaşanan hadiseleri görünce putlara ibadeti reddetmiş. Hükümdara baş kaldırıp onu öldürmüşler. Sonra ülkede iç savaş çıkmış. Birbirlerini yok etmişler. Geride sadece iki adam kalmış. Onlardan birisi ötekine hücum edip öldürmüş. Çocuklar da adama hücum edip onu öldürmüşler. Bu şekilde herkes birbirleriyle savaşmış ve sonuçta herkes ölmüş. Kadınlar ve kızlarsa kaçıp köylere ve kalelere sığınmışlar. Şehir bir gün içinde tamamen boşalmış. Onların yaşadıkları bunlarmış. Biz yine garibin yaşadıklarına gelirsek. Zilzal, Zilzal bin Müzal onu sırtlanıp ülkesine götürmek istemiş. Onun ülkesi Kafur adalarıymış ve buradaki Billur Sarayı'nda yaşıyormuş. Hükümdar Müzal'ın yanında kendisine parlak kumaşlardan dikilmiş, kızıl altınla işlenmiş kıyafetler giydiği bir buzağı varmış. O bu buzağı ilah edinmişmiş. Müzal ve adamları buzağı şeklindeki putun huzuruna girip onu onun sıkıntılı olduğunu görünce, "Ey ilahımız, seni sıkan nedir?" diye sormuşlar. Buzağının içindeki şeytan, "Ey Müzal, senin oğlun Irak hükümdarı garibin vasıtasıyla Hazreti İbrahim'in dinine girdi" demiş. Ve olan biten her şeyi başından sonuna kadar anlatmış. Hükümdar buzağının sözlerini işitince hayrete düşmüş halde puthaneden dışarı çıkmış. Gidip tahtına oturmuş. Devlet erkanını çağırmış. Hepsi toplanınca puttan dinlediklerini ona anlatmış. Devlet erkanı şaşkın bir halde, "Peki şimdi ne yapmamız lazım?" diye sormuşlar. Hükümdar, "Oğlum geldiğinde ona sarıldığımı görünce hemen onu yakalayın" demiş. Onlar da baş üstüne demişler. İki gün sonra Zilzal yanında garip olduğu halde babasının yanına girmiş.
Kerç hükümdarının putu da yanlarındaymış. Sarayına girer girmez askerler ona ve garibe saldırmış. Yakalayıp hükümdar Müzal'ın huzuruna çıkar getirmişler. Hükümdar öfkeyle oğluna bakıp, "Ey cinlerin köpeği, sen atalarının ve babanın dinini terk mi ettin?" demiş. Zilzal, "Ben hak dinine girdim babacığım. Sana yazık oluyor. Gel Müslüman ol ve azabı çetin olanın öfkesinden kurtul. O geceyi ve gündüzü yaratandır" demiş. Hükümdar oğluna kızıp, "Ey lanetli evlat, sen bana böyle mi karşılık verecektin?" diye bağırmış. Ve muhafızlarına onu hemen hapsetmelerini emretmiş. Daha sonra hükümdar garibe dönüp, "Ey insanların akılsızı, nasıl olur da oğlumun aklını karıştırıp onu dininden çıkartırsın?" demiş. Garip, "Ben onu dalaletten hidayete, küfürden imana, ateşten cennete çıkarttım" demiş diye karşılık vermiş. Bunu duyan hükümdar, adı Seyyar olan bir ifriti çağırıp, "Bu köpeği al, onu ateş vadisine at ki orada helak olsun" demiş. O vadi öyle bir yermiş ki ateş ve korların çokluğu sebebiyle içine giren herkes bir anda yok olurmuş. Vadi yüksek bir dağ çevrelediğinden oradan kurtuluş da yokmuş. Mel Melun Seyyar hükümdarın emrine uyup garibi almış. Dünyanın harap bölgesine doğru uçurmaya başlamış. Kendisiyle vadi arasında az bir mesafe kalmışken yorulan seyyar, garibi içinde nehirlerin, ağaçların ve meyvelerin bulunduğu bir vadiye indirmiş. İfrit yorgun bir halde oraya inip garibi sırtından indirince uykuya dalmış. Bunu gören garip bağlarını çekiştirmeye başlamış ve en sonunda çözmüş. Sonra ağır bir taş alıp onunla ifritin başına vurup kemiklerini kırmış. İfrit hemen oracıkta ölmüş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.